Zengin tatlarıyla hem göze hem
Gençlik ve Spor Bakanlığı Yüksek Öğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu tarafından düzenlenen altıncı Tematik Kış Kampları kapsamındaki Gönül Coğrafyası Kampı Mersin'de başladı.
Giderken konuşacağız bunu. Tamam.
Bu yıl otuz bir Ocak dört Şubat tarihleri arasında gerçekleşecek kamplarda farklı şehirlerde öğrenim gören öğrenciler Türkiye'nin önemli ilim, kültür, sanat ve spor insanlarıyla bir araya gelecek. Kamp süresince gençler bulundukları şehrin tarihi ve kültürel mekanlarını da görme fırsatı bulacak.
Evet.
Akademik seminerler, şehir gezileri, şehit yakınları ve gazi ziyaretleri, turnuvalar, konserler, bilgi yarışması, sinema, belgesel, tiyatro gösterimi ve birbirinden farklı sportif etkinliklerin gerçekleştirileceği kamplara seksen bir ilden bin beş yüz öğrenci katılacak.
Burada da birazdan size sunumları dinlediğimiz türküleri, Türk müziklerini e,
on farklı temayla gerçekleştirilecek geleneksel kış kampları kapsamında Edebiyat Kampı Diyarbakır'da, Gönül Coğrafyası Kampı Mersin'de, Gönüllülük Kampı Konya'da, Güzel Sanatlar Kampı Erzurum'da, İletişim ve Sinema Kampı Samsun'da, İnsan ve Toplum Kampı Antalya'da, Mühendislik Kampı Sakarya'da, Spor ve Sağlıklı Yaşam Kampı Muğla'da, Uluslararası İlişkiler Kampı İstanbul'da, Tarih ve Medeniyet Kampı da Bursa'da düzenlenecek. Mersin'de düzenlenen Gönül Coğrafyası Kampı bugün yapılan açılış töreniyle başladı.
Şehir gezileri, şehit yakınları ve gazileri ziyaret
Kız Öğrenci Yurdu'nda yapılan açılış törenine K Y K Genel Müdürlüğü Öğrenci Hizmetleri Daire Başkanı Rüveyda Çiftçi, Gençlik ve Spor İl Müdürü Ökkeş Demir'le öğrenciler katıldı. Açılışta konuşan Müdür Ökkeş Demir kampların önemine dikkat çekti.
Yeryüzü cenneti Mersin'imizde düzenlenen ve şu an açılış programını gerçekleştirdiğimiz Gönül Coğrafyası kampımızda ise Kocaeli, Bursa, İzmir, Ankara, Eskişehir, Sakarya, Samsun, Sivas ve Konya ilinden toplam yüz elli öğrencimizi misafir ediyoruz. Her biriniz gönül elçisi sevgili gençlerimizi ağırlamak il müdürlüğümüz için de ayrı bir anlam ifade etmektedir.
Konuşmaların ardından açılış dersini yazar Selim Cerrah Türkiye Nedir konulu sunumuyla gerçekleştirdi.
Evet.